Dördüncü doz aşı hakkı tanındı, kafalar yandı. Geçmiş olsun. Her ihtimale karşı yarım saat hastanenin yakınından ayrılmayın.
Kızımız ben dördüncü dozu olmaya geldim. Nerede olacağım?
Teyzeciğim böyle alayım sizi, buyurun.
Hemşire hanım, ben ikinci doz Sinovac olacağım ama.
Tamam, biraz bekleteceğim sizi.
Hemşire hanım, birinci doz Biontech nerede yapılıyor? Burada kimse ilgilenmiyor mu ya?
Şu köşedeki sedyede bekletebilir miyim?
Hemşire! Bir bakar mısın?
Geldim, bir saniye. Abla sen bize birer Sinovac değil mi Naci? Yetmezse bir tane de ortaya Biontech alırız.
Birer
Sinovac yetmezse bir tane de Biontech.
Mehtap Hanım!
Geliyorum. Buyurun doktor bey. Beyefendilerin adisyonunu söyler misin? Sedye 8 beylerin 3 tane Sinovac, 2 Biontech, bir daha demeye sigara aldırmışlar. Doğru değil mi? Tamam. Ne kadar doktor bey?
Ayrı ayrı ödeyelim be.
Hayır canım, hayır. Sen doktor bey al sen buradan hepsini, ben dışarıda ağzınıza tükürürüm.
Mehtap hemşire buraya gelsin. Bana Sinotek yapacak. Sinotek lan Mehtap. Ben böyle bir adam mıydım lan, ben ne hale geldim senin Allah.
Şu oturuşa bak, oturuşa. Bir dik otur ya. Ne biçim oturuyorsun? Dik, dik yap şöyle. Şu yürüyüşe bak, böyle akbaba gibi. Dik yürü. Dik yürü bak şöyle at omzunu geri. Kamburun çıkacak iyice. Ya anatomin böyle, karışma. Şuna bak nasıl sıçıyor. Dik sıç, dik ne biçim sıçıyor? Sus bir, sus bir.
A, ya, three mikrofonda.
Ne biçim rapçi adı öyle? Öyle olmaz. Dikli bir şey. Lil Diki. Lil Dikisin sen. Hep ayak içi, ayak içi yok. Dik topu böyle dik.
Ya kadın bir rahat bırak.
Ekrem, annen ne zaman evine dönecek?
Ne bileyim bir tanem. Anne yorgunum bugün.
Diksin gideceğim kızım, ne bu böyle durup? Dik şunu, dik hadi.
Lan yatak odamızdasın nasıl? Hocam demek 32 yıl öğretmenlik hayatı. Öyle Hakan'cığım ama artık emekliliğin tadını çıkaracağım.
Hocam ben ve diğer öğretmen arkadaşlar size böyle veda hediyesi aldık ama naçizane kalın.
Aa ya Nesrin hocam arkadaşlar valla.
Emekliliğinizde bol bol kullanıp bizleri hatırlarsınız umarım. Neyse.
Bu cacık zaten tuzlu. Sen bir daha niye buna tuz atıyorsun?
Of ya bir burnunu sokma her şeye. Çek şunu.
Peki nane attın mı?
Atmadım daha.
Peki cacık nanesiz olur mu? Ha gözüm, ben seni ne yapayım şimdi? Allah. Kızım bu kimyasalları böyle suratıma suratıma sürüyor musun ne sivilcim?
Bas şimdi hadi oğlum oğlum. Ya birader duymuyor.
Sesini kıs biraz, evde
Kimse birbirini duymuyor. Evde iletişim yok. Burnumu çalmış. Burnum yok. Burnumu ne yaptığını söyleyin.
Valla ben hiç görmedim. Nereye koyduysan oradadır.
Gogol'a sor. Gogol bilir.
<laughs> Burunsuz emeklilik nasıl geçer ki?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Rıfat emmi.
Emmi mi?
Hoş geldiniz.
Menümüz buyurun. Teşekkürler, sağ olun.
Karar verdiğinizde seslenin lütfen. Afiyet olsun. Oo kanka ne haber? Hoş geldin. Ne var ne yok?
İyi kardeşim.
Menü getireyim mi? Gerek yok diyorsun. Aynısı mı? Okey.
Aynısından bir
Sen nasıl uygun gördüysen. Okey, ayarlıyorum ben. Hacı, bu masaya kalabalık kızlı erkekli bir grup gelecek de seni şu masaya alayım mı ben? İyi de orada masa yok. Kanka bir kahve var elinde, tutuverirsin ya. Ben boşalınca alırım seni geri. Hadi peki gel gel.
Aga şey diyeceğim, ben bir saatliğine bir hatunun yanına gideceğim, sen dükkana bakarsın değil mi? Tartıştık falan şimdi. Gel gel, barın orada dur. Kitabı falan siktir et, bırak gel. Birader paspası düzgün çek bak, hep iz kalıyor, öyle yapma onu ya. Çek vurdur, çek vurdur.
İyi günler, maliyeden tebligat var, kime vereyim?
Şu paspas çeken arkadaşa verin, o ilgileniyor. İyi de kardeşim bu dükkana gelen icra talebi, dükkanı ne ara benim üstüme yaptınız? Bir ara. Peki bir genç olarak sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Ya ne düşüneyim ki abi, ben yüksek lisans mezunu ama şu anda işsizim. Bakın bana asgari ücret...
Yeğenim sen çıkar, cebindeki telefonu çıkarsın. Çıkarsın.
Ha, göründüm, al amca. Al, aha telefon. Seninki benden daha iyidir. Çıkar bak, bak daha iyidir onun.
Ne de aynı telefon, aynı. Ne var?
Aynı telefon ha?
Aynı duşlu.
İrşat amca, ilk başta basit cahil biri gibi gözüküyorsun ama seni tanıdıkça anladım. Sende bambaşka bir cühelalık var. Sağ ol yeğenim. Peki ne tarz filmler izlersin? Gaspar Noé, Tarkovski.
Oo çok var ama en sevdiğim Diriliş Ertuğrul.
Gerçekten çok rafine zevklerim var. Peki oyun oynar mısın?
Yok, oyun oynamam ama izlerim. Ülkemizin üstünde oynanan oyunlar, dolar, euro. Ama bunların hepsi bitecek şeyden
Bir dakika. Yoksa benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Sen ne düşünüyorsun?
Hadi aynı anda söyleyelim 3 deyince. 3. Lozan'ın gizli maddeleri. Hayatım sıkma şu sivilceni, iz kalacak.
Ya ne olacak alt tarafı sivilce?
Ya bir kez dinlesene beni bak, kısacık zamanda azıcık şeyle halledebiliriz onu. Tamam bir tanem, hadi senin dediğini yapalım, ne yapacağız? Tamam bak şimdi çay özlü sabunla yıkayacağız, sonra tonikle sileceğiz. Nergis özlü kremi sürüp 10 dakika bekleyeceğiz, tamam. Tamam bitti mi? Yok, şimdi kil maskesi sürüp 25 dakika bekleyeceğiz. Yıkadıktan sonra fil kremi sürüp yarım saat bekleyeceğiz. Ondan sonra dil balığı yiyeceğiz.
Tamam mı hayatım, hadi çıkalım şu banyodan artık.
Şimdi de pil özlü kremi sürüp zil takıp oynarken maskeyi izleyeceğiz.
Hangi maskeyi izleyeceğiz?
Jim Carrey'nin maskesi. Şimdi gece 3 alarm kurdum, sonra uyanıp 4 mil Nil Nehri özlü kremi süreceğiz. Tamam, hadi Allah rahatlık versin.
Tamam mı, çıkalım mı artık şu banyodan?
Yok, bunu bir hafta yapacağız. Şimdi ilk uyandığımızda Kiril alfabeli kremin. Oo, hepsi çöpe gitti şimdi. Ne oldu, ne değişti, iyi mi oldu?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Evet Salih Bey, aşıyla birlikte bu korona belasından sizi de kurtarıyoruz. Kolumuzu açalım.
Oğlum ben nereden bileceğim bunun içinde korona aşısı olduğunu?
Nasıl yani?
Belki ıhlamur suyu var.
Ama rengi turuncu.
O zaman oralettir belki.
Oralet? Evet, oralet olabilir. Evet hemşireler, durdurun aşılamaları.
Bir son dakika gelişmesi, aşıyı bulduk, kıllısını arıyoruz varyantı yüzünden aşılama tüm dünyada durduruldu. Vakalar artıyor. Bilim şu anda aşının içinde aşı olduğuna dair insanları inandıracak yöntemi arıyor.
Salih Bey, içinde aşı olduğunu anlamak için tıp fakültesini bitirip uzmanlığı patoloji ve immünoloji üzerine yapıp en az 16 yıl bir eğitim...
Ve 16 yıl yaşarım yaşamam ben.
Salih Bey, eğer şırınganın tam kıç bölgesine şöyle bir siyah nokta, yani ben koyarsak kıçındaki benden aşıyı tanıyabilirsiniz.
Bütün şırıngaları koyarsın olmaz o.
Peki Salih Bey, aşıyı yapan doktor Kur'an'a el basıp Allah belamı versin bunun içindeki korona aşısıdır derse.
Ha böyle işte bilimsel, ben ikna oldum tamam. Hatta getir yapalım.
Buyurun.
Ayla Hanım, terörle mücadeleden geliyorum. Lütfen sakin olup oturur musunuz? Ayla Hanım, oğlunuz büyük bir suça karıştı. Şimdi onu arayıp bir dakika boyunca telefonda tutacaksınız. Biz de yerini tespit edeceğiz. Başlayalım.
Tamam. Alo.
Efendim anne.
Oğlum nasılsın?
İyi anne, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne olsun, aynı işte. Hadi dikkat et kendine. Tam buldunuz.
Ayla Hanım, uzatın biraz. Çok kısa bu süreler lütfen.
Ben tanıdık biri olsa uzatacağım ama.
Hadi tekrar deniyoruz hadi.
Alo. Dur ben şey yapacağım şimdi. Alo kızım.
Söyle fıstığım.
Bir tanesi.
Güzelim.
Güzellerin güzeli. Deniz börülcesi çok haşladım. 5 dakika haşladın tamam. Hawking radyasyonunu da hesapladın da kara delik. Öptüm anneciğim hadi. Oğlum kaçmış Marsilya'daymış.
Kaçmasa şaşardık. Sağ ol eyvallah. Allah razı olsun.
Yardımcı olabildiysek ne mutlu yani. Bir de kızımla Kennedy'nin katilini bulduk. Susurluk olayını da çözdük. Onları da anlatayım mı? İşinize yarar mı?